Bu bölümde arkadaşlar bir bölü elli ölçek için hazırladığımız çizimi bir bölü on ölçeğe uyarlayacağız. Bunun için ilk önce yerleştirdiğim referans çizgisini alayım. Bunu belli bir noktadan seçip kopyalayayım. Sonrasında bakın çizgilerin sınırlarını belirleyen çizgi sembol referans layer'ında e, bu çizgiyi oluşturayım. Bir tane rectangle çizeyim. Rectangle'ı gerekli yere öteleyeyim. Ve şu detay attribute'ünü silip bu çizgiyi match edelim. Ve çizginin sınırlarında kalan tüm elemanları silelim. Doğramayı uzattım. Şimdi bu çizimin burada kalsın arkadaşlar. Bunun bir kopyasını aldım. Paftama yerleştirdim. Bunu bakın çizim bir bölü elliye göre hazırlanmış durumda. Ama bir bölü on ölçek bir e, çizim eklemek istiyoruz. O zaman beş kat büyütmem gerekiyor. Çizimi aldım. beş kat büyüttüm. Bu çizim böyle iç içe de geçmiş olabilir. Hatırlayacağınız üzere kullanacağım komut move, neyi seçeyim diyor. P, previous, öncesini seç. Mouse'un sağ tuşuna tıkladım ve ilgili çizimi nereye getirmek istiyorsam oraya yerleştirdim. Sonrasında arkadaşlar çizimin ne olduğunu ifade etmek için çizimin yazısını ekleyeceğim. Yandan bir kopya aldım. Neydi bu çizimin? Detay sıfır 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 bir. Detay sıfır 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 bir, ölçeği de bir bölü on. Şimdi yakınlaştığımızda çizime ısı ve su yalıtımının bir bölü elli ölçek e, türüne göre ayarlandığını görmüş olacaksınız. Şimdi bu çizgileri nasıl düzenleyeceğiz? Örneğin ısı yalıtımımı seçeyim. Kontrol bir ile Properties panelini açtım. Bakın Line Type Scale'de bunu sıfır nokta iki yaptığımda e, bakın ne kadar büyüdüğünü görebiliyorsunuz. sıfır nokta sıfır iki yaptığımda çizgim e, gerekli yere oturmuş durumda. Aynı şeyi su yalıtımım için de yapayım. on kat büyüteyim ve şuradaki su yalıtım ifademi gelip match edeyim.
Bakın burada bir şeyi unuttuğumu fark ettim. Burada e, arada ısı yalıtımı devam ediyordu. Fakat eklemeyi unutmuşum bir bölü elli ölçekte. Şimdi burada eklemek istersem bakın normalde ısı yalıtımım beş santim olacak. Fakat e, bir bölü elli ölçekte bu çizgiyi, e, bu çizimi e, beş kat büyüttüğüm için alacağım ölçüleri de beş kat büyütmem gerekecek. Yani burada bir beş santimlik e, çizim oluşturacaksam bu çizgiyi o zaman yirmi beş santim öteleyeceğim. Orta noktasını alacaksam on iki buçuk santim öteleyip ötelemem gerekiyor. Şu çizgiyi bununla matchleyeyim. Ortadaki çizgiyi de bununla matchleyeyim. Şurada da ısı yalıtımımı match edeyim. Ee, şimdi gerekli olan çizgilerin düzenlemelerini yaptık arkadaşlar. E, yapmam gereken e, bir diğer işlem burada e, taramaları oluşturmak olacak. Taramalar için bakın e, örneğin şu çatı altı kaplama tahtasını detaylandırayım. P D F'imden inceleyeyim hatta. Evet, belli bir tarama oluşturmuşum. Şu çizgiyi match ettim. Buraya bir hatch yerleştirdim. Şu parçaya da bir hatch yerleştirdim. Lejantıma gittiğimde bunu neyle ifade edebilirim diye bakıyorum. Örneğin M D F kontur plak için bir tarama türü oluşturmuşum. Bunu getirip burada arkadaşlar bu taramaya ve bu taramaya uygulayabilirim. Fakat gördüğünüz gibi tarama aralıkları oldukça farklı. Bunu sıklığını arttırabilirim. Ve betonarme taramamı atayım. Herhangi bir tarama oluşturayım. Örneğin yandan bir bölü elliye göre bir betonarme taraması oluşturduğumuzu varsayalım. Bunun aralığını bir bölü on ölçeğe göre ayarlayabilirim. Örneğin beş deyip e, bakın taramayı seçtiğimde şurada scale faktörü, hatch pattern scale'i ona göre ayarlayabilirim. Şimdi bu işlemlerden sonra arkadaşlar e, taramalar ilgili malzemeleri temsil ediyor artık. E, taramaları bakın olabildiğince en arkaya, D R komutuyla en arkaya yollayayım. Şurada şu iki taramayı da. Bunu da tamamladıktan sonra ilgili malzeme yazılarını ekleyeceğim. İlgili malzeme yazılarını nasıl ekleyeceğim arkadaşlar? Bakın bu tarafta da var, yan tarafta ya da lejantta da göreceğiniz malzeme yazıları bulunuyor. Bu çizgiyi alıp düzeni alıp buraya yerleştireyim.
Elemanın bitiş noktasına kadar bu çizgiyi uzatalım arkadaşlar. Extend komutuyla gerekli düzenleme yapıp e, bu çizgiyi uzattık. Şimdi altta şöyle yazıyı rahat yazabilmek için bunu yan tarafa da alabilirim. Burada bir çatı altı kaplaması bulunuyormuş. iki buçuk santim. Sonrasında bir ahşap mertek bulunuyormuş. on iki santim. Isı izolasyonu bu e, merteğin arasında bulunuyor. İzolas, izolasyonu beş santim. Çatı kaplama tahtası bulunuyor. iki buçuk santim. Hemen üzerinde bir su izolasyonu var. Su izolasyonu bulunuyor. beş milimlik. üç buçuğa üç buçuk santimlik. üç buçuğa üç buçuk santimlik bir laten bulunuyor. Ve onun üzerinde de kil esaslı kiremit kaplamam var. Bakın hizasını hiç bozmadan e, çizgiyi ve yazıyı seçip üstte alt çizgiden tıklayıp üst çizgiye doğru koplama, kopyalama yaptım. Ve gerekli çizgiyi üste uzatayım. Extend, uzat, seç ve onun üstü uzattım. Burada kil esaslı kiremit kaplama yazısını ekleyeyim. Şimdi bir diğer yapmam gereken şey artık ölçüleri vermek olacak. Burada kaplama ölçülerini ve gerekli ölçüleri vereceğiz. Ee, şimdi bir bölü on ölçek arkadaşlar bir detay ölçeği olacağı için artık malzemelerin e, ölçülerini e, parça ölçüsü olarak dış hattan dış hatta verebiliriz. Şimdi çizimi büyüttüm. Burada e, Annotate'e geldim. Bakın iki tane ölçü stili oluşturulmuş durumda. E, bir bir bölü elli ölçek için, bir de bir bölü on ölçek için oluşturulmuş durumda. Ve bir bölü on ölçek arkadaşlar, gelin Modify panelinden inceleyelim. E, milimetreye göre e, ayarlanmış durumda. Bunu nasıl yaptım? Bakın Modify'a girdiğimde Primary Units, bakın Scale faktörü iki olarak belirledim. Neden? Ee, bakın normalde bunu bir değiştirelim. Primary Units, Scale Factor bir olsun örneğin.
Şimdi burada bir ölçü vermeye çalışayım. bir bölü on ölçü stilinde. Bakın bunu elli birim olarak gösteriyor ama benim bu elemanım aslında bakın beş santim. Çünkü biz bunu beş kat, özür dilerim on santim. beş kat büyüttüğüm için elli santimmiş gibi gösteriyor. Ben eğer bu elemanlarımı örneğin e, santimetreye göre ölçülendireceksem sıfır nokta iki birim olarak scale faktörü belirleyebilirim. O zaman bakın on birim olarak ölçüyü veriyor. Değiştirdi zaten diğer ölçüyü de. Fakat ben milimetre olarak ölçülendirme yapacağım için Modify panelinden bunu Primary Units sanki iki kat büyütmüşüm gibi gösteriyorum. Artık yapmam gereken arkadaşlar Dimension Linear'i seçelim. Burada parça ölçülerini gerekli, bakın Angular Linear'ın altında gerekli açıları nerelere vereceksem yapabilirim. Şimdi bunu birim olarak yirmi üç dereceymiş gibi gösterdi. Ama bu aslında yirmi iki buçuk. Ölçüde arkadaşlar ölçüye çift tıklayarak e, yazıyı gerekli hassasiyet değerine göre ayarlayabiliriz. Şimdi diğer vermem gereken ölçüler neler? Onları da vereyim. Örneğin metal kaplamanın şu ölçüsünü vereyim. Dıştan dışa seçtim fark ettiyseniz. Örneğin buradaki şu dik ölçüyü alayım. Sonrasında e, buradaki oluk elemanımızın ölçüsünü verelim. Ya da oluk elemanımızın bitiş ölçüsünü verelim. Burada şuradan lineeri seçeyim arkadaşlar yeniden. Parçanın bu kısmının ölçüsünü verelim. İstersek burada artık katman ölçülerini de verebiliriz. Bakın Align'ı seçtik. İlk ölçümüzü verdik. Sonrasında continue deyip artık gerekli elemanlarımızın ölçülerini verebiliriz. İstersek arkadaşlar burası okunmayacağını düşünüyorsak ölçüyü üste taşıyabiliriz. Bakın bunu taşıdığımda yine ne yaptı? Burada e, bir boşluk oluşturdu. Bunu nasıl ayarlamıştık? Modify panelinden bakın yazıda bir background seçtik.
Diğer elemanlarımızın da ölçüsünü gerekli hizalamalara uygun biçimde burada verebiliriz arkadaşlar. Örneğin bu elemanımı işaret eden şu çizgiyi oluşturayım. Bunu şu çizgiyle matchleyeyim. Metal kaplama ne yazabiliriz? P D F'ten bakalım. Metal kaplama yazabiliriz. İşte kalınlığını yazabiliriz bunun. Et kalınlığını iki milim diye. Ya da şurada yağmur oluğunu belirtebiliriz. Şöyle yapalım. Şuraya eğimli bir çizgi vereyim. Şöyle. Şu ölçüyü aşağı taşıyayım. Metal yağmur oluğu yazabilirim. Şu çizgiyi matchleyebilirim. Şurada artık taş kaplamamın ölçüsünü verebilirim. Direkt parça ölçüsü olarak. Metal kaplama elemanımızın ölçüsünü, toplam ölçüsünü, boy ölçüsünü verebiliriz. Buradan hiza alayım. Bunu belirtebiliriz. Ve burada dikkat etmemiz gereken nokta artık elemanlarımızın e, ya da yazılarımızın, ölçülerimizin okunaklı olması, üst üste gelmeyecek biçimde ayarlanma yapılmasıdır.